Tuncay, bu e, bültenin çıktısı değil mi? O zamanlarda verilen bültenin çıktısı. Tamam. Hazır mıyız? Peki arkadaşlar. Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın yüz yıl önceki Türkiye Osmanlı topraklarında yaşanan olaylara atıfta bulunarak Ermeni soykırımı kelimesini kullanması tüm Türkiye'de infial yarattı. Bu konuyla yıllardan beri uğraşan tarihçiler, akademisyenler, bununla ilgilenen diplomatlar ve bu konuyu Türkiye'nin tezini savunan dünyadaki tüm bu konuda emek vermiş insanlar büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Biden aylardan beri, başkan olduğundan beri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı arayıp da bir telefon görüşmesi yapmadı. Birçok devlet adamını aradı ama Türkiye'yi böyle bir sıralamanın içerisine koymadı. Bundan büyük bir rahatsızlık duyan Recep Tayyip Erdoğan, kendisinin Biden tarafından arandığını duyunca hemen telefona koştu ve kendisine verilen ultimatonu bir buçuk dakika boyunca dinledi. Konuşması esnasında Ermeni soykırımını söyleyeceğini söyleyen Biden, karşısında hiç sesini çıkartmadan dinleyen Erdoğan'a kafasındaki her şeyi söyledi ve telefonu kapattı. Daha sonra Ermeni soykırımı kelimesini kullandı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan üç gün boyunca çıt diye bir ses yok. Türkiye ayağa kalktı. Türkiye'nin dostları ayağa kalktı. Ama A K P tarafı biz bu işi nasıl çeviririz de muhalefete bu suçu da yamar bir algı yaratırız telaşı içerisinde hareket ettiler. İlk önce İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu'na ilgili bir iftira kampanyasına başladılar. Kendisinin daha önceden böyle bir tweet attığını ve Ermeni soykırımını desteklediğini ifade ettiler.
Oysa ki Canan Kaftancıoğlu'nun böyle bir tweet'i hiçbir zaman olmadı. Kendisi attığı tweetlerin arkasında duran bir insandır ve partimizin il başkanıdır. Ama böyle bir tweet'i olmadığını yasalarla da ispat etti. Birileri montaj yaptılar ve bunları televizyonlarda yayınlayarak sanki Canan Kaftancıoğlu böyle bir şey söylemiş gibi bir algı ortamı da yaratmaya çalıştılar. Sayın Canan Kaftancıoğlu onlarla da ilgili yasalara başvurdu, hakkını, hukukunu savundu. Yani biz Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak kendimizden eminiz. Biz sözümüzün arkasında bütün aile dimdik duruyoruz. Üyesinden il başkanına kadar. Hepimiz ne söylediysek aynısını söylüyoruz. Biden'ın soykırım sözlerini şiddetle kınıyoruz. Biden'ın sözlerine destek veren siyasi parti, kişi, kurum, devletleri de şiddetle kınıyoruz. Ama bizde böyle bir sıkıntı yokken Adalet ve Kalkınma Partisi'nde soykırımı destekleyen bir kişi var. Bu soykırımla ilgili özür dileyen de bir kişi var. Ben Sevhen Kepez Belediye Başkanı demiştim, düzeltiyorum. Kendisinden de özür diliyorum. A K P'li Keskin Belediye Başkanı bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı ve şöyle dedi. Ermenilere soykırım yapılmıştır. Özür diliyorum. Bu söylenenler Erdoğan, bu söylenenlere karşı Erdoğan suskun, A K P suskun, belediye başkanı suskun. Bununla ilgili video kaydını ben bugün kendi tweetimden paylaşacağım. Basın mensubu arkadaşlarımız bu tweet'i alarak kullanabilirler. A K P'li Keskin Belediye Başkanı Dede Yıldırım'ın iki bin on beş yılında söylediği sözlerin karşısında Cumhurbaşkanı Erdoğan neden ses çıkartmıyor? Pergoleci Fahrettin neden ses çıkartmıyor?
İçişleri Bakanı neden ses çıkartmıyor? Şu kadar açık söylemiş. Dünyanın çeşitli şehirlerinde bin dokuz yüz on beş olayları, yani Ermeni katliamı olarak bahsediliyor da bu Türkiye'nin bir ayıbı. Ama bizler yaşamadık, sizler yaşamadınız. Yapanlar yanlış yapmışlar. Tabii ki özür dilenmesi lazım. Ben özür diliyorum. Sen neden özür diliyorsun? Niçin özür diliyorsun belediye başkanı? Canan'a iftira atanlar niçin özür dilediğini, bu özür diliyorum diyen belediye başkanını yazmıyorsunuz? Bana basın mensubu olarak soru soranlar, televizyon muhabirleri, sorduğunuz kanallar niçin bunu yayınlamıyorlar? Neden kimsenin sesi çıkmıyor? Çıkmaz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi dimdik, söylediklerinin arkasında duruyor. Sizse kükreyen sesiniz değil, miyavlayan sesinizle tarihe geçtiniz. Tarih sizi hiçbir şekilde affetmeyecektir. Değerli arkadaşlarım, yaklaşık on yedi gün kapanma kararı alındı. Destek, destekle ilgili bir şey var mı? Bu destek neredenin arkasındaki saraya atıfta bulunuyorum. on yedi gün kapanacağız. Neden? Neden? Lebalep kongrelerden dolayı. Yasaları tanımadığın için. İnsanların hayat hakkını tanımadığın için. Yaşam hakkını tanımadığın için. Sadece kendi siyasi çıkarlarını düşündüğün için Mart'tan bu yana on bin yüz otuz sekiz kişi öldü. O ölenlerde senin de payın var. Senin de payın var. Aradan on üç ay geçti. En başta kapanman gerekiyorken kapanmadın. Ama şimdi lebalep kongrelerden dolayı hastanelerde yatak yok. Aşı yok. Sıkıntı büyük. Çıktın, kapatıyorum, Allah yar ve yardımcınız olsun dedin. Ve döndün arkanı, nereye gittin? Saraya gittin. Peki bu ülkenin sana verdikleri vergilerle dolu olan yüz yirmi sekiz milyar doları bir günde yandaşlarına sattın. Peki millet ne yiyecek? Millet karnını nasıl doyuracak ve çocuklarını nasıl doyuracak? Hiçbir ülke sosyal destek sağlamadan bir kapanmaya gitmedi.
Gündelik çalışanlardan başlamak üzere işsizlere, düzenli bir kazancı olmayanlara, tüm yurttaşlarımıza kapanma süresince nakit hibe desteği yapılması gerekiyor. Kapanan iş yerlerinin ciro kayıplarına uygun olarak bir destek yapılması gerekiyor. Çalışanlara asgari ücret üzerinden asgari ücret tutarında bir desteğin muhakkak sağlanması gerekiyor. Vergi ve S G K primlerinin muhakkak ödenmesi gerekiyor. Güçlü devlet bunları yapar. Kapanma döneminde ödenmesi gereken borçların, çeklerin tarihlerinin ertelenmesi gerekiyor. Hiçbir vatandaşımızın borcu nedeniyle elektriği, doğalgazı kesintisine maruz kalmaması gerekiyor. Elektrik ve doğalgaz vatandaşımızın yaşam hakkıdır. Asla böyle bir sebepten dolayı vatandaşlarımız mağdur edilmemelidir. Çiftçilerimizin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Ko- Kooperatiflerine borçları en az bir yıl ertelenmesi gerekiyor. Yap, işlet, devret modeline göre yaptırılan tünel, köprü, havaalanı iki bin yirmi bir yılında yapılması gereken ödemelerin en az bir yıl ertelenmesi gerekiyor. Garanti ödeme tutarları sözleşme tarihindeki kurdan Türk lirasına muhakkak çevrilmesi gerekiyor. Kapatılan esnaf ve sanatkarlarının iş yeri kirasının devlet tarafından karşılanması gerekiyor. Bankacılık kayıtlarına ilgin, ilgili sicil affının muhakkak getirilmesi gerekiyor. Nafaka hariç icra takipleri Mayıs ayına kadar durdurulmalı. Bunların hepsiyle de ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden karar çıkmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu söylediklerimizle ilgili daha önce kanun teklifinde vermiştik. Ama bir kere daha bunların tümüyle ilgili kanun tekliflerini Cumhuriyet Halk Partisi'nin üç grup başkan vekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk. Meclis bu kararları almadan asla kapanmamalıdır. Bugün de genel kurulda bunun mücadelesini vereceğiz.
A K P'nin bugüne kadar pandemiyle ilgili ekonomik mücadelesinin temelini borçlandırma oluşturdu. Biz bunu istemiyoruz. İş insanı, esnaf, çiftçi, vatandaş bugün döndüremediği bir yükün altında. KOBİ'lerin bankaya borcu arkadaşlar sekiz yüz yetmiş bir milyar lira. Çiftçilerin bankaya borcu yüz otuz yedi milyar lira. Vatandaşın bankaya borcu sekiz yüz elli sekiz milyar lira. Yaklaşık üç milyon dört yüz altmış bin kişi borcunu şu anda ödeyemez durumda. yirmi bir milyon dokuz yüz on dokuz bin vatandaşımızsa icralık durumda. İnsanlarımız kan ağlıyor. Evlerinde yiyecek ekmekleri yok. Birileri sarayda yaşayacak. Aldıkları maaşlarla ve trilyonluk vurgunlarla hayatlarına devam edecekler. Ama insanlarımız yoksulluk ve sefalet içerisinde evlerinde kapalı tutulacak. Bununla ilgili bir kaynak eksikliği var mı? Hayır, yok. Bu yüz yirmi sekiz milyar bugün bir gün içinde satılmamış olsaydı onun dört milyar dolarıyla seksen üç milyon kişi en az iki kere aşılanırdı. Kalanın büyük bir kısmıyla da vatandaşlarımız on yedi gün değil bir ay rahat ve huzurlu bir şekilde evlerinde vakit geçirebilirlerdi. Ama biz bunların hiçbir tanesini yapmadık. Bunu Tayyip Erdoğan ve A K P iktidarı millete zulmederek kendi yandaşlarını zenginleştirme ve onların varlıklarını beşe ona katlamak için ellerinden geleni yapma çabasını gösterdiler. Emekliye, şimdi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşeceğiz. Biz demiştik ki iki maaş tutarında ikramiye verin bayramlarda. İlk önce olur mu? Nereden para bulacağız dediler. Daha sonra millet vergimizi veriyoruz ya, millet oradan yandaşlarına vereceğine bize ver deyince o zaman döndüler bin lira verdiler. Aradan iki yıl geçti. Enflasyon yüzde on altılarda Recep Tayyip Erdoğan müjde veriyor. Emeklilerin bayram ikramiyesine zam yapıyorum. Ne kadar? yüz lira. yüz lira.
Değerli arkadaşlar, bir de bununla ilgili kararname çıkartıyor. Yani kararnameyle böyle bir şeyin olmayacağını yirmi yıldan beri iktidarda hala bilmiyor. Kendisine hatırlatmışlar efendim bu kararnameyle olmaz diye. Peki nasıl olur deyince unuttuğu meclisi söylemişler. Meclisten çıkması gerekiyor deyince bugün meclise getiriyorlar. Biz kendi önergemizi verdik. bin beş yüz lira. Emeklilerle ilgili ikramiyede bin beş yüz liranın verilmesini istiyoruz. Bugün bununla da ilgili mücadele edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, bir pandemi bu kadar mı kötü yönetilir? Bu kadar mı yalanlarla ve masallarla yönetilir? Bu kadar mı ciddiyetsiz yönetilir? Aşı demek daha az insanın ölmesi demektir. Aşı demek turizm demektir. Aşı demek esnafın kepenklerini açması demektir. Aşı demek yoksullukla mücadelede önemli bir adım demektir. Aşı demek eğitimin tekrar başlaması demektir. Biz bunları söyledik. Ama onlar bizi dinlemediler. Bu da yetmez gibi vatandaşa bir kuruş destek vermeden bir kapanma sürecine girdiler. Bir de şimdi Sağlık Bakanı açıklama yapıyor. Önümüzdeki iki ayı aşkın aşı sıkıntısıyla karşı karşıyayız diye. Sayın Bakan'ın bugüne kadar söylediği sözler yerine gelseydi Türkiye'de iki yüz milyon aşı olacaktı. Ama Sayın Bakan yukarıdan baskıyı yedikçe millete masal okuyor. Her gün bir başka masal uyduruyor. Şu gün şu kadar aşı gelecek. Geliyor mu? Gelmiyor. Ve öyle bir şey oluyor ki ikinci aşıyı şu tarihte yapacak. Ondan sonra geriye dönüş. O tarihte aşı yok, bu tarihte yapacağız. Peki bilimsel bir karşılığı var mı? Aşıyı o tarihte değil de bu tarihte yap- yapmanın bilimsel bir karşılığı var mı? Hiç önemli değil. Neden? Çünkü insan hayatı. Kimin hayatı? Tayyip Erdoğan'ın değil, yandaşlarının değil, bakanlarının değil, A K P iktidarının değil, onların askere göndermedikleri çocuklarının değil. Kendileri maaşlarını alıyorlar, saraylarda yaşıyorlar. İnsanlar aşı yok ölecekmiş. Efendim kapanmaları gerekiyor. Neden? Kongreleri yaptık. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah milletin yar ve yardımcısı olsun ama bir gün senden hesap sorması için de bize Allah bizim de yar ve yardımcımız olsun.
Seni bir gün işlediğin bu suçlardan dolayı hukuk karşısına çıkartabilmek için bu kadar yoksulun, bu kadar fukaranın hakkını, hukukunun hesabını sormak için Allah bizim yar ve yardımcımız olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorusu olan var mı? Buyur.
Efendim, e, İçişleri Bakanı'nın açıklamalarıyla ilgili birkaç sorum olacaktı. E, Cemre Pekcan'la ilgili. İzin verirseniz tek tek sorayım. E, şimdi alkol yasayla ilgili İçişleri Bakanı hiç rahatsız değilim diyor. E, Avrupa'dan da örnekler veriyor. Öte yandan bir de işte e, bu özgürlükler, insan hakları bununla ilgili seyahat hakkını bile kısıtladık diyerek savunuyor.
Avrupa'daki uygulama şöyle. Pandemi mücadelesi olsun olmasın yirmi iki ile altı arasında alkol yasağı zaten birçok ülkede var. O yasaklarına devam ediyorlar. on sekiz yaşın altındakiler de alırken kimlik gösterecekler. on sekiz yaşın üstündeyse alkol alabiliyorlar. Şimdi asıl soru şu arkadaşlar. Sen bir yerden bir yere gitmeyi kısıtlamayı vatandaşa bulaşı olmasın diye yapıyorsun. Ben de soruyorum. Ya Allah aşkına bulaşının alkolle ne alakası var? Ne alakası var? Bilimsel olarak ne karşılığı var? Ha ben yaptım oldu. Ben söyledim oldu. Ben böyle uygulayacağım. E sen öyle yapıyorsun zaten de. Ne alakası var? Onun için yaptıkları işin hiçbir karşılığı yok. Ama bir kabadayılık, millete karşı bir efelenme. Biz yaparız. Adam İçişleri Bakanı. Jandarma emrinde, polis emrinde, o emrinde, bu emrinde. Onun arkasında önüne geçiyor, onları arkasına alıyor. Kabadayı. Yukarıda da Tayyip Erdoğan var. Damadı da yediler, ikisi beraber. Götürdüler. Damat da ortada yok. Şimdi bunun verdiği güçle Soylu atıyor, tutuyor. Millete karşı efeleniyor. Ama milletin onlardan sorulacak hesabı var. Günü gelecek, saati gelecek, o hesap sorulacak.
E, Süleyman Soylu'nun e, e, yine açıklamalar arasında Murat Karayılan şu anda mağarada, dışarı bile çıkamıyor. E, zavallı sporu da mağarasında yapıyor diye bir ifade kullandı. Şimdi e, İçişleri Bakanı e, Murat Karayılan'ın bulunduğu mağarayı biliyor. E, ama şimdi operasyon da yapılmıyorsa eğer, çünkü bir takvi şey var, e, büyük bir operasyon da yürütülüyor Kuzey Irak'ta. E, bu da bir çelişki. E,
Karayılan, Karayılan zavallı birisidir, doğru. Ama asıl zavallı olan İçişleri Bakanı Soylu'dur.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı olarak sen o makamda oturuyor, Karayılan'ın hangi mağarada olduğunu biliyor ve o mağarayı onun başına yıkmıyorsan sen namertsin. Bu kadar kana, bu kadar terör örgütleri olayına başında duran, daha önceden senin liderin Recep Tayyip Erdoğan'ın emriyle Kandil'e gönderilen heyetleri karşılayan, bir zamanlar görüş alışverişinde bulunduğunuz terör örgütünün sözde başında olan kişilerden birisinin hangi mağarada olduğunu biliyor, hangi mağarada saklandığını biliyorsan, Türkiye Cumhuriyeti'nin gücünü ve kudretini kullanıp o mağaraya gereğini yapmıyor, onu başına yıkmıyorsan sen namertsin. Gara'da mağaranın altında evlatlarımız varken hiçbir tedbir almadan üç günü önceden ilan ederek, üç gün önceden ilan ederek askerlerimizi gönderip de on altı şehidimizi verdiğimiz olaydan sonra o mağarayı bombaladığınız, yerle bir ettiğiniz o olaydan sonra Karayılan bir başka mağarada saklanıyor ve orada sana kıs kıs gülüyor ve sen burada haybeye efeleniyorsan yazıklar olsun sana. Evet, başka?
Efendim son olarak da e, Yüce Divan'da yargılansın tartışması sürerken Ruhsar Pekcan'la ilgili iki bin on altı yılında da Ticaret Bakanlığı'na Gümrük, e, Genel, Gümrükler Genel Müdürlüğü'nün bir yazısını gönderdiği ortaya çıktı. Orada da işte, e, yani duyarlı mı olun anlamına geliyor, bilmiyorum tam.
Ruhsar Pekcan'la ilgili o zaman bir bülten yayınlanmış.
Evet.
Bu bültende Ruhsar Pekcan isimli şahıs tarafından Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin yakını olduğunu söyleyerek vergi ödenmeksizin eşya ithali teşebbüsünde bulunduğu, bulunulacağı bilgisi gelmiş olup bu duruma karşı tüm bölge müdürlükleri ve bağlantı gümrük müdürlüklerinde görevli personelin müteyakkız yani kırmızı alarm da olması hususunda uyarılması gerekmektedir. Bu kadını bakan yaptılar. Üstelik de neden sorumlu bakan? Gümrüklerden sorumlu bakan yaptılar. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan çıkar şöyle diyebilir.
Ben Abdullah Öcalan'ın kardeşini Cumhurbaşkanı olarak kırmızı bültenden arandığını bilmiyordum diyordu ya. Şimdi bakan yaptığım bu kişinin de o dönemler böyle bir şekilde arandığını ve üçkağıtçı olduğunu bilmiyordum diyebilir. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde artık Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözlerinin bir karşılığı, bir itibarı var mıdır onu da ben bilmiyorum. Başka sorusu olan yok. Teşekkür ediyorum.